Gördüğümüz her şey bizim yansımamız mı? Son yıllarda kişisel gelişimde çokça popüler olan bir terimden bahsetmek istiyorum. Hayatınız sizin zihninizin yansımasıdır. Peki bu doğru mu? Felsefede idealizm düşüncesini benimseyen düşünürlerin, dünya bizim zihnimizin bir yansımasıdır ve nesneler yalnızca algılandıkları sürece vardır diye bir teorisi var. Özellikle Kant ortaya koyduğu transcendental idealizm ile dış dünya vardır ama biz onu sadece zihnimizin yapılarına göre algılarız der. Peki psikolojide bunun bir iz düşümü var mı? Carl Gustav Jung'a ithaf edilen ve onun gölge çalışmalarıyla çokça paralellik gösteren şu sözü bilirsiniz. Siz bilinçaltınızı bilince dönüştürene kadar o sizin hayatınızı yönlendirecek ve siz ona kader diyeceksiniz. Yani onun teorisine göre bilinçaltı farkında olmadığımız halde hayatımızı büyük ölçüde yönlendiren bir güçtür. Jung'un teorisine göre bizim inançlarımız ve düşünce kalıplarımız dış dünyada deneyimlediğimiz olayları etkileyebilir. Başka bir fenomenden bahsetmek istiyorum bu konuyla ilgili. Öz yansıtıcılık. Teori, bireyin kendi içsel deneyimlerine bir adım geri çekilerek bakabilmesini ve kendi zihinsel süreçlerini yansıtabilmesini amaçlar. Bu yüzden size çok enteresan bir uygulama getirdim. Uygulamanın sonunda siz, hayatınız sizin zihninizin yansımasıdır teorisini deneyimlemiş olacaksınız. Bir kağıt ve kalem almanızı istiyorum şimdi. Hazırsanız başlayalım. Etrafınıza bakın ve cansız bir obje seçin. Şimdi eğer seçtiyseniz, obje sizmişsiniz gibi cümleleri tamamlamanızı istiyorum. Üçer madde yazın lütfen. bir. Kendimde sevdiğim şeyler nelerdir? Diğer bir soru. Lütfen buna da üç cevap verin. Sihirli bir değneğim olsa kendimde değiştirmek istediklerim ve neden bu değişikliği yapmak istediğimi yazıyorum şimdi.
Üçüncü soru. Değişiklik sonrasında bu obje olarak kendimi nasıl hissederdim? Dördüncü soru. Bu odadaki işlevim nedir? Beşinci soru ise, ama aslında benim derinlerde daha önemli ne işlevim var? Neden var oldum? Yine üçer cevap vermenizi rica ediyorum. Şimdi ise bir şeyler fark etmiş olduğunuzu umuyorum. Cevaplarınızı tekrar okuyun ve eğer samimi şekilde cevap verdiyseniz bir obje üzerinde bile kendi imzamızı bıraktığımızı ve kendi özelliklerimizi ona yansıttığımızı görmüşsünüzdür. Bu videodan yararlandığını umuyorum. Buna benzer içeriklerimizin devam etmesini istiyorsanız takip etmeniz ve yorum bırakmanız çok kıymetli. İnci Akademi olarak şimdiden teşekkür ediyorum.